Sevgili gençler, bu videomda size periyodik tablonun genel özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Periyodik tablo, maddeleri oluşturan atomların artan atom numaraları ve özelliklerine göre sıraya dizildiği bir çizelgedir. Ve günümüze dek keşfi yapılmış tüm atomlar mevcuttur. Çoğunlukla doğada bulunan atomların yanında doğada bulunmayan ve son yıllarda keşfedilmiş radyoaktif elementler de mevcuttur. Bu tabloda atomlar harflerle sembolize edilmiş olup atom numaraları yani proton sayıları sembollerin üstünde, kütle numaraları ise altında bulunmaktadır. Tablonun yukarıdan aşağıya doğru olan sütunlarına grup adı verilir ve 18 grup mevcuttur. Yatay olarak sıralanmış dizilimlere ise periyot adı verilir ve 7 tanedir. Gruplar atomların son valens elektronlarının bulunduğu orbitallere göre sıralandırılmışlardır. Örneğin 1A grubu S1 grubudur. 2A grubu S2 grubudur. 1A ve 2A elementlerinin bulunduğu bu iki gruba S bloğu denir. 1A grubunda hidrojen haricindeki elementlere alkali metalleri denir. Alkali metalleri kuvvetli bazik özelliklere sahiptirler. Hidrojen ise ametal özellik göstermesine rağmen son valens elektronu S1 olduğundan bu gruba dahil edilmiştir. 2A grubu elementlerine toprak alkali metalleri denir ve bazik özelliklere sahiptirler. Valens elektronları P orbitallerinde bulunan atomlar 3A ile 8A arasında 6 grupta gösterilmektedir ve P blok elementleri olarak adlandırılırlar. P blok elementlerinin bir kısmı metal olup P blok metalleri olarak tanımlanırlar. Diğer çoğunluk ise ametallerdir. Metallerle ametaller arasında kalan elementlere de yarı metaller denir. Ametal gruplardan 7A grubu kendilerine has özellikleri nedeniyle halojenler, 8A grubu ise soy gazlar olarak tanımlanmışlardır. Son valens elektronları D orbitallerinde olan atomlar B grubu, D bloğu veya geçiş metalleri olarak adlandırılırlar. Lantanit ve aktinitlerin bulunduğu bloğa ise F blok elementleri denir. Çünkü buradaki elementlerin de son valens elektronlarının bulunduğu orbitaller F orbitalleridir. Periyodik tabloda doğal radyoaktif elementler de mevcuttur. Bizmut ve sonrasındaki tüm elementler doğal radyoaktiftir. Bizmuttan daha küçük atom numarası olan teknesyum ve promesyum da doğal radyoaktif elementlerdir.
Standart oda sıcaklığında sıvı olan elementler cıva ve bromdur. Gaz olanlar ise hidrojen, azot, fosfor, oksijen, flor, klor, helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radondur. Diğer bütün elementler oda sıcaklığında katıdır. Periyodik tablonun %80'i metaldir. Diğerleri ametal ve yarı metallerdir. S1 blokta hidrojen haricindeki alkali elementleri, toprak alkali elementleri, geçiş elementleri, P blok metalleri, lantanit ve aktinitlerin hepsi metaller grubunu oluştururlar. Diğer 1A grubundaki hidrojen ve P bloktaki birçok element ametaller grubuna girerler. Metallerle ametalleri ayıran en önemli özellik iletkenliktir. Metaller iletkendir, ametaller ise iletken değildirler. P blokta metallerle ametaller arasında bulunan elementlere yarı metaller denir. Yarı metaller normal şartlarda iletken olmayıp özel şartlarda iletkenlik gösterirler. Atomları oluşturan en önemli özellik elektronegativiteleridir. Elektronegativite, atomların elektron çekme meyillerine verilen addır. Elektronegatiflik periyodik tabloda periyot boyunca soldan sağa, gruplarda ise aşağıdan yukarıya doğru artar. Atomlar diğer atomlarla bileşik oluştururken elektronegativite farklarına bağlı olarak iyonik veya kovalent bağ oluştururlar. En büyük elektronegativiteye sahip atom flordur ve derecesi 4'tür. En düşük elektronegativiteye sahip atom ise fransiyumdur ve derecesi 0.7'dir.